Dev-Genç T V'den tüm gençliğe merhaba. Bugün kapitalizmin gençliği mücadeleden uzak tutmak için nasıl umutsuzlaştırdığından bahsedeceğiz. Bugün gençliğin en yoğun yaşadığı duygulardan biri umutsuzluktur. Kapitalizm gençliğin yaşama ve geleceğe dair umutlarını yozlaştırıyor. Ya sahte umutlarla oyalıyor ya da umutlarını tümden yok edip gençleri intihara sürüklüyor. Kapitalizm bunu nasıl yapıyor? Gençliği boş umutlar dağıtan, halkın değil halkı sömürenlerin yaşamlarını konu alan yerli yabancı dizileriyle, milyarlar vaat eden şans oyunlarıyla, kumarla, şöhret olma yalanıyla sunduğu ses, güzellik, bilgi yarışmalarıyla, magaziniyle gençliğe sahte umutlar sunuyor. Böylece gençlik kendi benliğini de umutlarını da yitiriyor. Elbette düzenin sunduğu sahte umutlar gerçekleşmiyor. Sahte umutlarını gerçekleştiremeyen gençlik sadece ekonomik değil, psikolojik bunalıma da giriyor. Kendini çaresiz ve umutsuz hisseden gençler için yaşamak bir süre sonra anlamsızlaşıyor. Çünkü kapitalizm onları yaşamda tutacak tüm değerleri yozlaştırmış oluyor. Örneğin kumar daha fazla para kazanmak için oynanır. Ama daha fazla para kazanmanın garantisi yoktur. Bir anda her şeyin elinden gidebilir ve bu bir intihar sebebi olabilir. Uyuşturucu zaten başlı başına bir intihar sebebidir. Yalnızca kumar, uyuşturucu değil, işsizlik, yoksulluk ve buna bağlı psikolojik sorunlar da gençlerin intihar sebebidir. Emperyalizmin sömürü düzeni insanları çaresizleştiriyor, kişiliğini eziyor, kişinin ideallerini, geleceğe dair umutlarını yok ediyor. Daha da önemlisi içinde bulunduğu bu durumun değişebileceğine olan inancını tüketiyor. Binlerce, on binlerce genç intihar etmiyor ama fuhuşu, ahlaksızlığı kabul ediyor, uyuşturucu ve alkol batağına batıyor. Kimi mafyacı oluyor, çetelere bulaşıyor, kimi para kazanmak için her türlü namussuzluğa evet diyecek hale geliyor. Bunlar da intiharın başka biçimleridir. Bu örneklerde de umudunu yitiren gençler kişiliklerini öldürüyorlar. Kapitalizm neden insanları umutsuzlaştırıyor? Çünkü umudunu yitirmiş kişi bu düzene boyun eğmiş kişidir. Boyun eğmiş bir gençlik geleceğini kurtaramaz. Sonuç olarak sistemin bir parçası haline gelir. Kapitalizm bunun için gençliğin beynini, duygularını ve umutlarını teslim almaya çalışıyor. Düşünce sistemini, hayallerini, umutlarını, kısaca bütün değer yargılarını değiştiriyor. Çözüm nedir? Çözüm, toplumu hasta eden, umutsuzluğa, çaresizliğe iterek yozlaştıran, insanları intihara sürükleyen kapitalizme karşı örgütlü mücadele vermektir. Biz dev gençler, benim yerine bizi, umutsuzluk yerine umudu, çözümsüzlük yerine mücadeleyi yaşatıyoruz. Çünkü biz bizi umutsuzluk bataklığına itmek isteyenlere karşı yarınlarımızı kazanmak istiyoruz. Kapitalizm, bunalım, çözümsüzlük, umutsuzluktur. Çözüm ve umut mücadeledir, devrimciliktir. Tüm gençliği umudumuzu ve mücadelemizi paylaşmaya çağırıyoruz.